Start verildi ve Profesör Doktor Kenan Binak koşusu başladı sayın yarışseverler. İyi bir çıkışta içerideki 4 numarada Hot Toket liderliği almıştı ancak hemen dışında 3 numarada Fresno geldi, ondan liderliği aldı. Fresno'nun dışına da 1 numarada Iris geldi. Şimdi dıştaki 1 numaralı Iris'e geçti liderlik. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. Bu kez ikinciliğe dıştaki 2 numaralı Court Angel girdi. Bu safkanın 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Fresno bariyer dibine yakın üçüncülükte. Dördüncülükte dışta 6 numaralı Special of Horses var. 2 boy gerisinde içeride 4 numaralı Hot Toket, 1 boy gerisinde dışlara 5 numarada Nurselin şeklinde Taylar son 800 metreye giriyor. 1 numarada Iris'in liderliği yarım boyluk farkla sürüyor. Hemen sağrısında yine dışında 2 numarada Court Angel var. 1 boy kadar geride içeride 3 numarada Fresno, 2 boy geride 6 numarada Special of Horses şeklinde viraj dönülüyor. 1 numarada Iris virajı önde döndü. Son 400 metreye doğru da önde. Bariyer dibine 3 numarada Fresno daldı ve oradan yaptığı ataklarla rakibini yakalamayı başardı. İçeriden gelen 3 numarada Fresno liderliği aldı. Geriden 6 numarada Special of Horses da ikinciliğe girip parayı azaltma uğraşında en dıştan da 5 numarada Nursel'in atağa kalktı. Bu şekilde Taylar son 100 metreye girmek üzere en iç kulvardan gelen 6 numaralı Special of Horses öne geçiyor. Farkı da açıyor. 6 numaralı Special of Horses koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Nursel'in ikinci, 3 numaralı Fresno üçüncü, 4 numaralı Hot Toket dördüncü, 1 numaralı Iris yarıştan 5. ayrıldı. 6 numaralı Special of Horses Barış Kurdu'yla kazandı.